Teşekkür ediyoruz Feyza Erdur aktardıkların için. Evet, önümüzdeki 24 saat özellikle bu gece bölge halkı için sıkıntılı geçeceğe benziyor. Bir an önce uyaralar sarılmaya başlansın.
Ne oluyor ya, nasıl çalışıyor?
Biraz poz ver Hüseyin abi ya.
Öyle mi poz veriyor?
He? Artık saçı sakalı bıyığı şöyle bir düzelt. <laughs>
Yok, her şey karıştı.
He?
Her şey karıştı.
<laughs> Tam düğmeye de çöküyor mu ya, almıyor neyse.
Niye almıyor?
Ben ne bileyim abi ya.
Belki şey etmiştir.
He?
Kapalıdır.
Görüküyor ama.
Görünür de belki pili mi yok, şey mi yok.
Pilde mi zayıflık var, neyin nesi?
Şey Osman! Osman! Bu niye çalışmıyor?
Hani almayacağım.
Çöküyorum düğmeye çalışmıyor.
Oğlum
Vallahi ya.
Getir bakayım.
He?
Getir getir.